Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün lise dokuzuncu sınıf Almanca dersi ikinci dönem isteğe bağlı sınavımızın arkadaşlar hazırlık videosundayız. E, konu anlatım ve örnek sorularla arkadaşlar e, videomuzu ilerleteceğiz. Videomuzu e, yapacağız diyor. Ve hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konumuz bestimmte Artikel, belirli artikeller yani isimler diyoruz. Almanca'da artikeller arkadaşlar isimlerin önüne gelen örnekler diyoruz. E, ismi çekimlemeye yarar diyoruz arkadaşlar artikeller. Gördüğünüz gibi üç e, tane artikelimiz var. Maskulin der, feminin die, neutral das ve pluralde arkadaşlar çoğullar için kullandığımız, çoğul isimler için kullandığımız tek artikelimiz die diyoruz yine, çoğul die. Sol tarafta arkadaşlar ise e, ismimizin çekimleri, halleri yani nominatif e, yalın hali, akuzatif i, e, datif e, ismin e ve genitif arkadaşlar in tamlayan hali diyoruz gördüğünüz gibi. Burada verdiğim kelimeler ise isimler Vater, Mutter, Kind ve Kinder arkadaşlar. Baba, anne, çocuk ve çocuklar isimleri diyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi hepsinde artikelleri farklı ee, ve bu artikeller arkadaşlar ikinci görevleri ise isimleri e, çekimlemeye yarar diyoruz. Türkçe'de bizim bunları isime bir ekle yapıyoruz. Ama Almanca'da arkadaşlar ayrı yazıldığı için, ayrışan bir dil olduğu için e, bu görevi artikeller üstleniyor. Gördüğünüz gibi hepsinin çekimi var. Yalın halinde der Mutter, der Vater, die Mutter, das Kind ve die Kinder diye yazılıyor arkadaşlar. Der, die, das ve çoğul diye artikelimiz kullanıyor. İ halinde ise arkadaşlar e, eğer isim çekimleniyorsa i haline o zaman der artikel arkadaşlar den oluyor gördüğünüz gibi. Der Vater, den Vater. Baba babayı oluyor. Die Mutter arkadaşlar i halinde aynı kalıyor gördüğünüz gibi. Die Mutter ama anlam değişiyor tabii ki de. Anne anneyi oluyor. Das Kind çocuk. İ halinde yine das Kind aynı kalıyor. Anlam değişiyor tabii ki de. Çocuk çocuğu oluyor. Die Kinder çocuklar yine i halinde çocuklar die Kinder kalıyor arkadaşlar. E, tabii ki de anlam bakımından çocuklar çocukları oluyor diyoruz. E haline baktığımızda Der Vater, den Vater ve dem Vater oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. R, N, M harfine dönüşüyor. Babaya oluyor yani. Gördüğünüz gibi e, die Mutter, die Mutter ve der Mutter oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anneye die, die, der oluyor. Ve das'ta da arkadaşlar das, das aynı kalmıştı. E hali dem oluyor. Der gibi, der gibi diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğulda ise çoğulda ne oluyor? E halinde arkadaşlar den'e dönüşüyor. Ekstra da kelimemizin sonuna n takısı geliyor. Bu telaffuzdan dolayı den Kindern oluyor arkadaşlar. Şu harften dolayı ekstra n takısı geliyor diyoruz. E, tamlayana baktığımızda arkadaşlar der artikeli tamlayan da in halinde des oluyor. Ekstra kelimemizin sonuna s takısı çok heceli olduğu için geliyor. E, Die artikellerin e in hali der oluyor gördüğünüz gibi e haliyle aynı. Das'a baktığımızda des, Kindes arkadaşlar e, bizim der artikelimizin in hali aynı. Ama kelimemizin hecesi tek olduğu için sesi arkadaşlar S takısı geliyor diyoruz. Burada çok heceli olduğu için S takısı geliyor dedik. Çoğulda baktığımızda arkadaşlar çoğul yine der oluyor, Kinder oluyor arkadaşlar isim çekimleri. Bunlar bizim Almanca arkadaşlar isim çekimleri diyoruz. E, kullandığımız fiil edata göre arkadaşlar değişiyor diyoruz. E, bizim bu isim çekimleri. Şimdi geldik belirsiz artikeller arkadaşlar. Belirsiz artikellerde belirlilerden tam tersi herhangi birisinden konuşurken bir sayısıyla çekimleniyor arkadaşlar. Ein sayısının S'sini atarak ein'la çekimleniyor diyoruz. Artikeli der ve das olan isimlerde arkadaşlar ein Vater, ein Kind gibi ein diye çekimleniyor. Bir baba bir çocuk. Die artikellerde ekstra bir e takısıyla eine Mutter oluyor arkadaşlar. Çoğula geldiğimizde çoğulda arkadaşlar isim çekimlenmiyor. Neden? Çünkü ein eşittir bir demek ama eşit değildir çoğulla. Bir ile çoğul eşit olmadığı için arkadaşlar isim çekimine uğramıyor. Sadece isim yazılıyor arkadaşlar. Artikelsiz yazılıyor diyoruz. Geldim çekimlere. Diğer belirli çekimlerle aynı arkadaşlar. Sadece D yerine aynı ekliyoruz. Bir sayısını ekliyoruz diyoruz. Gördüğünüz gibi ein Vater i halinde einen n takısı geliyor yine. Einen Vater bir babayı. Aynı kalıyor. Bakın yalın haliyle bunlar. Aynı belirli, belirli olduğu gibi. Eine Mutter, ein Kind gibi. E halinde tabii ki de hepsi değişiyordu. Einem Vater bir babaya. Einer Mutter, einem Kind. Gördüğünüz gibi burada aynı şekilde Kinder'in ekstra n takısı geliyor demiştik. Genitifte de arkadaşlar yine eines Vaters, eine Mutter, eines Kindes ve Kinder gibi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belirliden herhangi bir fark yok. Sadece D yerine ein geliyor arkadaşlar. Belirli yerine belirsiz oluyor. İsim çekimleri asla değişmez arkadaşlar. İsim çekimleri asla değişmez diyoruz. Bunların arkadaşlar önlerine bazı harfler getirerek de e, iyelik zamiri de eki de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ein Vater M getirdim arkadaşlar. Mein Vater benim babam. Ya da meine Mutter benim annem. Ya da mein Kind benim çocuğum. Mesela meine Kinder burada olabiliyor. Meine Kinder benim çocuklarım gibi oluyor arkadaşlar. Ya da e, M yerine dein mesela arkadaşlar. Dein Vater, deine Mutter senin annen gibi, senin çocuğun gibi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyelik eki de yapabiliriz yani bir harfle diyoruz. Ve geçiyorum tabii ki de. Geçtiğim fiiller arkadaşlar. Fiil çekimleri çok önemli. Sınavda çok ihtiyacımız olacak. En önemli fiillerimizi yazdık buraya. Sein olmak fiilimiz. Ich bin, bist, ist, sind, seid, sind diye çekimleniyor. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. Ben, sen, o. Üç tane O'muz vardı arkadaşlar o kısımlarımız.
E, artikeli der olan isimlere er, die'lere sie ve das artikelli isimlere es e, kişi zamirini kullanıyoruz o derken. E, çoğullarda ise wir biz, ihr siz, sie onlar, na, büyük yazılan sie ise siz, na, nezaket bakımından kullanıyoruz arkadaşlar bu kişi zamirlerini. Gördüğünüz gibi çekimlerimiz sein olmak fiili ich bin, bist, ist, sind, seid, sind diye çekimleniyor. Haben, ich habe, hast, hat, haben, habt, haben diye çekimleniyor. Bunlar düzenli fiiller arkadaşlar. Wohnen, ikamet etmek, yaşamak arkadaşlar. Ich wohne, wohnst, wohnt, wohnen, wohnt, wohnen diye çekimleniyor gördüğünüz gibi. E, S, T, T, N, T, N kuralına göre e, arkadaşlar düzenli fiiller çekimleniyor. Aynı şekilde ich komme, kommst, kommt, kommen, kommt, kommen gibi. Yine aynı şekilde heißen isimlendirmek, ismini söylerken, söylerken ich heiße, heißt, heißt, heißen, heißt, heißen. Finden yine sadece şurada bir ekstra e takısı geliyor arkadaşlar. Ich finde, findet, findet, finden, findet, finden gibi. Bu da düzenli bir çekime, çekime ait arkadaşlar. Bulmak, herhangi bir şeyi ekstra bir sıfatla kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle buluyorum, böyle buluyorum tarzı. Mögen, bir şeyden hoşlanmak, sevmek. Ich mag, magst, mag, mögen, ma, mögt, mögen gibi arkadaşlar. Düzensiz fiil bakın. Fahren aynı şekilde ich fahre, fährst, fährt, fahren, fahrt, fahren gibi düzensiz bir çekime ait. Sürmek bir vasıta aracını. Laufen, koşmak, yürümek. Laufen, läufst, läuft, laufen, lauft, laufen gibi düzensiz bir çekim. Sprechen, ich spreche, sprichst, spricht, sprechen, sprecht, sprechen gibi konuşmak çok önemli fiilimiz. Lesen okumak, lese, liest, liest, lesen, lässt, lässt gibi arkadaşlar okumak fiilimiz. Tragen de giymek, taşımak, ich trage, trägst, trägt, tragen, trag, trägt, tragen gibi düzensiz fiilimiz diyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli. Çekimlerini öğreniyoruz bunların. Geldim gördüğünüz gibi ikinci ünitem arkadaşlar. İkinci, ikinci üniteme ait isimler ve ortasında da kullandığımız fiiller var bakın. Gördüğünüz gibi das Lineal, Bleistift, Cetvel, kurşun kalem, e, kalem tıraş, kitap, makas, silgi, tahta, okul çantası. Derslerimiz tabii ki de Sport, Physik, Unterricht, ders, Stundenplan, okul planı, ders programı, matematik gibi. Sıfatlarımız schön, güzel, super, harika, süper, schlecht, kötü, langweilig, sıkıcı, interessant, ilginç. Ee, yine derslerimiz gördüğünüz gibi okul eşyaları. Bunları öğreniyoruz arkadaşlar. Basit basit cümleler kurmamız lazım bu fiillerle. Mesela ich mag, mögen fiili, sevmek, hoşlanmak, Religion gibi arkadaşlar. Böyle cümleler kurabiliriz. Fiillerimizi öğrendik. Kişi zamirlerimizi öğrendik. Şimdi gördüğünüz gibi isimlerimizin art çekimlerini de öğrendik. Mesela e, haben'le bunlarla Ee, mesela şu fiiller arkadaşlar kullandığımızda i haline çekimliyoruz. Mesela ich habe dedim, mesela benim var, sahibim yani. Bleistift, kurşun kalemim. Artikeli der olduğu için i haline çekimliyorum. Der i halinde den oluyordu. Den Bleistift gibi arkadaşlar basit basit cümleler. Mesela ich habe den Tisch, masaya sahibim. Das aynı kalıyordu i halinde. Ich habe das Heft. Ya da e, finden'le kurabiliriz. Mesela ich finde e, ne diyebiliriz? Ich finde ha, o, ders programı. Ich finde Ich finde den tabii ki de yine i haline çekiliyor. Stundenplan Stundenplan ders programı super, süper buluyorum tarzı basit cümleler kurabiliriz arkadaşlar. Ee, bu şeylerde artikel gerek yok arkadaşlar. Ee, adı nedir? Derslerde, ders isimlerinde mesela ich finde Deutsch, Almancayı buluyorum. Ee, schön, güzel mesela gibi. Burada artikel gerek yok. Ama nesnelerde ihtiyacımız var diyoruz arkadaşlar. Ee, basit basit cümleler kurabiliriz bu fiillerle dedik. Harika, geçiyorum. Ee, sınavdaki örnekler arkadaşlar. Yine ee, bazı hocalar yine bütün ünitelerden sorabilir arkadaşlar. Soruları birinci üniteden dahiline tanışma, selamlaşma tarzı kavramları sorabilir. İkinci üniteden başlar bazıları arkadaşlar. Ee, mesela renkler vardı üçüncü ünitede, ikinci ünitede. Onları mesela böyle karışık verip siz doğrusunu yazabilirsiniz. Burada mesela blau, mavi, rot, kırmızı, schwarz, schwarz, siyah, grün, yeşil gibi bunları e, doğru yazın der. Ya da e, ayırır, birleştirin der. Erdkunde dersleri mesela coğrafya, Geschichte, tarih, Deutsch, Almanca, Chemie, kimya gibi dersleri ayırdım. Siz tamamlayın der arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da e, nesneleri verir, biraz önce de, e, şey yaptığımız, cümle kurduğumuz nesneleri verir. Artikelini yazar. Üstünde tabii ki de bir resim ya da daha farklı yapar, eşleştirmeli gibi. Farklı farklı e, farklı farklı metotlarla yapabilir bu soruyu arkadaşlar. Tamamlayın der. Gördüğünüz gibi burada bir masa var. Tisch, der Tisch, der Bleistift, der Spitzer, das Fenster gibi, das Heft ve das Mäppchen gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha da fazla isim verir. Onunla eşleştirin der, bazıları boş kalır tarzı diyebilir. Bazı hocalar tabii daha zorlar, isimleri yazmaz, siz yazın ister, ezber ister gibi. Değişebilir arkadaşlar diyoruz. Ve tabii ki de okuma anlama adı altında bir metin verir arkadaşlar. Onu e, bazı yerlerini doldurmanızı ister ya da direkt verir, doğru yanlış der mesela.
E, ve okuyup anlayıp bunları doldurun der gibi farklı farklı etkinlikler yapabilir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada artık sizin e, hafızanız ortaya çıkıyor. E, ne kadar kelime ezberlemişsiniz biliyorsunuz. O ortaya çıkıyor diyoruz. Onu ölçmek için diyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Anlama var tabii ki de. O okuduğunu anlama tarzı etkinlikler var diyoruz gördüğünüz gibi. Ve yine aynı şekilde üçüncü ünitede ait arkadaşlar meslekler görmüştük. Mesleklerin yaptığı işleri e, böyle tamamlayın, bağlayın der. Mesela der Maler, boyacı, badanacı, ressam ya da ne yapar arkadaşlar? Bu da malt Bilder, resim boyar gibi arkadaşlar. Der Lehrer mesela öğretmen ne yapar tabii ki de e, unterrichtet Schüler, öğrencileri okutur, öğretir diyor. Die Friseur tabii ki de e, berber ya da kuaför ne yapar? Schneidet Haare, saçları keser. Gärtner, bahçeci yani bahçıvan ne yapar? Arbeitet im Garten, bahçede çalışır. Der Bäcker tabii ki de ekmek yapar, pasta yapar diyoruz gibi basit böyle aktiviteler, sorular sorabilir arkadaşlar. Tabii ki de üçüncü ünitemizin zor konularından birisi de neydi arkadaşlar? Kendini ya da başkasını tasvir etme. Burada mesela örnek birisini vermiş. Meine Freundin heißt Birte Schattenberg. Benim kız, kız arkadaşım adı Birte diyor. Sie ist ein Meter achtundsechzig groß diyor. bir altmış sekiz boyunda. Und tabii ki de figürden bahsettiği için arkadaşlar buraya yazmış bakın Figur. Bu buraya geliyor. Voll schlank. Yani yapılı diyor. Ihre diyor bakın arkadaşlar burada. Onun Haare, saçları sind. Saçları ne olabilir? Yazıyor zaten burada. Blond und lang geliyor arkadaşlar. Blond ve lang. Ihre Gesicht, ihr Gesicht e, yani yüzü Gesicht diyor. Rundmuş, yuvarlak, toparlak. Ihre Augen, gözleri neymiş? Tabii ki de blau, maviymiş. Ihre Nase, burnu nasılmış arkadaşlar? Klein. Ihr Mund, ağzı nasılmış? Breit, geniş. Sie wohnt in Hannover, Hannover'da yaşıyormuş. Yaşıyormuş. Sie spricht Türkisch und Deutsch. Almanca ve Türkçe konuşuyormuş diyor arkadaşlar. Gibi bunları tamamlayın der arkadaşlar. Ve en son tabii ki de bir daha en zor soru tabii ki de son soru. Wie sehen Sie aus? Siz nasıl görünüyorsunuz? Tasvirleyin diyor. Beschreiben Sie aus. on puan demiş yine bakın arkadaşlar. Burada aynı bu şekilde kendinizi tanıtıyorsunuz. Yani Sie, ihre demiyorsunuz. Ich bin. Ich bin ein Meter altmış groß und yapılıysanız voll schlank ya da değilseniz sıska tarzı schlank diyorsunuz arkadaşlar. Sonra ihre değil de onun değil de meine Haare. Meine Haare sind. Sadece bu ön eki, yani ihre onun değil de benim diyorsunuz, onu değiştiriyorsunuz. Başka bir şey değiştirmiyorsunuz. Tabii en sonunda siz nasılsanız o sıfatları kullanıyorsunuz. Mesela meine Haare sind kurz, kısa und brown, kahverengi gibi mesela. Bu kendinize göre yazıyorsunuz ya da sallayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ihr Gesicht, yüzünüz nasılsa artık. Aynı şekilde ihr Gesicht ist rund diye yazabilirsiniz. Yani size bağlı artık. Ihre Augen yazıyorsunuz. Ama burada yazıyor burada ama siz meine Augen diyorsunuz tabii ki de. Aynı şekilde mein Gesicht, meine Augen sind, meine Nase ist, ma, e, mein Mund ist diyorsunuz. Ve en sonunda ich wohne in, in nerede yaşıyorsanız ich wohne in ve ich spreche hangi şey yazıyorsunuz, hangi dili konuşuyorsanız onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben e, kişi zamirini alıyorsunuz diyoruz arkadaşlar. Harika. Ve tabii ki de e, bizim bu üçüncü ünitede gördüğümüz şeylerden, e, konulardan arasında ne vardı arkadaşlar? Aile bireylerimiz vardı. Onları yerleştirin diyor. Burada arkadaşlar ana başlıklar die Großeltern, büyük ebeveynler. Yani dede nine. Mesela kim gelebilir? Großmutter, Opa e, gibi, Oma, Nine, dede ya da diğer isimleri büyük baba, büyük anne gibi. Onlar geliyor. Die Eltern, veliler. Yani babaanne, der Vater ve die Mutter geliyor arkadaşlar. Die Kinder, çocuklar. Yani der Sohn, erkek evlat, der Bru, e, şey, die Tochter, kız evlat gibi geliyor. Ve die Geschwister, kardeşler. Der Bruder, die Schwester geliyor arkadaşlar. Yani erkek kardeş, kız kardeş geliyor. Bazı sorular var burada size yöneltilen. Hast du Geschwister demiş. Kardeşin var mı? Ja diyebilirsiniz. Ja. Ich habe e, einen Bruder. Bir erkek kardeşim ya da eine Schwester oluyor arkadaşlar. Daha çok varsa zwei mesela. iki diyorsunuz. Zwei Brüder olur arkadaşlar. Çoğul hali Bruder, Brüder ya da kız kardeşi Schwestern olur arkadaşlar. Sonra en takısı gelir diyoruz. Gördüğünüz gibi çoğul hali bu. Bist du Einzelkind? E, tek evlat mısın diyor. Tek çocuk musun? Ja. Diğersini evet ise ja. E, ich bin Einzelkind diyebilirsiniz. Yani soruda, sorudan cevap yazıyor zaten arkadaşlar. Ya da değilseniz nein, ich bin kein Einzelkind dersiniz arkadaşlar. Direkt olumsuz yaparsınız. Ya da direkt ich habe einen Bruder. Benim bir erkek kardeşim ya da ich habe eine Schwester dersiniz. Daha, daha ta, ters bir soruda cevap da verebilirsiniz. Wie heißt dein Großvater demiş arkadaşlar. Dedenin ismi ne diyor? Mein Großvater diyorsunuz. Dein senin demiş. Siz de mein Großvater.
Mein Großvater heißt diyorsunuz. Cümle, sorudan alıyorsunuz direkt. Adını yazıyorsunuz. Hat dein Vater eine Schwester? Babanın bir kız kardeşi var mı? Ja, mein Vater hat eine Schwester dersiniz. Olumlu ise cevap. Ya da nein, mein Vater hat keine Schwester dersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı mantığı e, olumlu olumsuz cevapları verdik diyoruz. Harika. Ve geçiyorum. Bazı hocalar da arkadaşlar ekstra sayıları ekleyebilir. Sayılardan soru sorabilir. Sayılarımızda mantık neydi arkadaşlar? Ee, on ikiye kadar hepsinin farklı bir kavramı vardı. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf gibi zwölf'e kadar farklı kavramlar. Sonra on üçten itibaren arkadaşlar neydi? Ee, sayılarımız ters okunuyordu. Önce tekil sayı, drei, zehn, sonra on geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynı şekilde vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn ve neunzehn de arkadaşlar. neunzehn, on dokuza kadar böyle on iki on dokuz arası. Sonra tam sayılar zwanzig mesela yirmi arkadaşlar. yirmiden doksan dokuza kadar neydi arkadaşlar? Yine aynı mantık buradaki gibi ters söyleniyor. Mesela yirmi bir diyelim direkt. bir ilk önce söyleniyor. Ein. Sonra bir bağlaç ekleniyor. Buradaki fark on dokuz ve yirmi bir doksan dokuz arası fark arkadaşlar. Bir bağlaç gelmesi gördüğünüz gibi. bir ve sonra yirmi tam sayısını ekliyorsunuz. Yani einundzwanzig, sonra iki, yirmi iki, zweiundzwanzig gibi devam ediyor. Bu doksan dokuza kadar ters söylüyoruz. Tam sayılar hariç arkadaşlar diyoruz. Mesela burada gördüğünüz gibi rakam vermiş, yazı istiyor. Önce yedi diyorum. Sieben, sonra V bağlacım, und ve kırk arkadaşlar. Vierzig diyoruz. Yine otuz iki, önce iki diyoruz. Zwei und bağlacım otuz, dreißig. Bu sayıları diğer videolarımda bulabilirsiniz arkadaşlar. elli beş mesela arkadaşlar fünf, önce beş, sonra elli, fünfzig, fünfundfünfzig gibi diyoruz. Burada yazmış yine bize rakam istiyor arkadaşlar. beş ve yetmiş, yani yetmiş beş diyor. dört ve yirmi, yirmi dört, dokuz ve doksan, doksan dokuz yani diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Harika. Ve arkadaşlar bu sorular sınavlarda çıkabilir. Gördüğünüz gibi e, bu sayılar ya da diğer konuların e, videolarını arkadaşlar benim e, oynatma listemde dokuzuncu sınıf veya onuncu sınıf konularım da var. Bulabilirsiniz diyorum. Oradan da izleyebilirsiniz konu anlatımlarımı daha ayrıntılı bir şekilde. Teşekkür ediyorum. Herkese isteğe bağlı girecek arkadaşlara başarılar diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Und tschüss.